Ana, hayırdır ya, sende böyle bir şeyler var. Sen böyle başımda dikilmezdin benim. Hayırdır de bakalım, ne diyeceksin?
Ay oğul, nasıl anlatayım? O Ahmet Ağa şerefsizi var ya, parasına güvenerek, ağalığına güvenerek Halime'yi o sümüklü oğlana, İsmail'e istemiş. Halime bugün bize geldi. Ağlayarak bana anlattı.
Ne? Bak sen namussuza. Öyle iş mi olur ana? Hiç nişanlı kıza, Halime benim nişanlımdır, nişanlı kıza göz koyulur mu? Bu akşam ben gidip Halime ile konuşacağım.
Aman sakın oğlum. Yapma. Ahmet Ağa'nın ağalarına bulaşma.
Zeliha!
Efendim Recep abi.
Bak, akşam git hemen Halime'ye söyle. Akşam çeşme başına gelsin.
İyi misin Recep abi?
Sen söyle gelsin, onunla konuşacaklarım var.
Tamam Recep abi, hemen gidiyorum.
Zeliha, ne oldu? Ne bu halin?
Halime abla, Recep abi dedi ki acil dedi, çeşmenin başına gelsin Halime dedi.
Tamam Zeliha, hemen gidiyorum.
Tamam.
Hoş geldin Halimem, ne oldu anlat hele.
Hoş bulduk Recep'im. Ahmet Ağa sürekli bizimkilere haber gönderip durur. Halime nişanı atsın, İsmail'e verelim diye. Lütfen kaçır beni. Yoksa annem o mal varlığına, o zenginliğe aldanarak verecek beni İsmail'e.
Bak sen namussuzlara, vicdansızlara. Bana bu yapılır mı Halime? Bilmezler mi sen benim nişanlımsın? Ben gidip Ahmet Ağa'yla şimdi konuşurum. Ahmet Ağa! Ahmet Ağa! Utanmıyor musun? Nişanlı kıza göz koymaya. Halime benim nişanlımdır. İnsanlık yok mu sizde?
Var git yoluna Recep. Ağa ne derse o olur. Mıstık, gel buraya. Gidin şunu iyice bir benzetin.
Hüseyin, hele yakala şunu.
Ahmet Ağa! Ahmet Ağa! Çık dışarı! Hepinizi öldüreceğim! Çık dışarı dedim! Halime benden başkasına yar olamaz! Ahmet Ağa! Ahmet Ağa! Ahmet! Mermisi bitti! Davran Mıstık!
Mıstık, Hüseyin, tez varın buraya.
Buyur ağam.
Gidin köye yayın. Recep'in başka köyden yavuklusu varmış. Onu alıp bu diyarlardan kaçmış.
Emrin olur ağam. Halime, seni onlara yar etmem. Var kaçalım daha ya.
Mıstık, Hüseyin, tez varın buraya. Recep olacak o it Halime'yi kaçırmış. Tez gidin yakalayın onu. Gebertmeden gelmeyin.
Emrin olur ağam. Halime, saklan şöyle.
Recep'im, var git canını kurtar. Bunlar bizi kurtulmayacak.
Yetiş ağam.
Öldürdünüz mü o iti?
Aldığı yarayla daha fazla yaşayamaz ağam.
Kalk kız, düş önümüze.
Ben Recep'ten başkasına yar olamam. Arda boyu beni paklar.
Ağam, Mıstık, yetişin hele.
Yaktık gencecik kızın başını.
Halimem. Artık bu dünyada sensiz yaşamak bana haram. Halimem.